Yürü. Aferin lan benim oğluma benim lan. Aferin lan benim oğluma lan. Aferin lan benim oğluma. Evet dostlar. <laughs> Allah Allah. <laughs> Evet dostlar, hepinize merhaba. Şimdi ufak bir edit izlediniz. Hani biz bunları yapıyoruz ama bir anda yapamıyoruz. Kolay olmuyor. Ee, henüz bilmeyenler var, tanımayanlar var. Yeni çocukum, yakışıklı oğlum Joker'im burada. Joker'i tanıtacağım. Hey. Sakin. Az önce hani yayınladım ya bir video. Klas efektler, duruşlar, ağır çekimler, köpeklerimin eğitimleri falan. Biz bunları nasıl yapıyoruz? Önce yapma mücadelemiz, sonra bunları birleştirip yapılmış halini göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ödül maması bugün böyle bir kuru mama kullandım. Kuru mama değil yani, kuru ödül maması. Normalde ne yapıyorum ben açık konuşayım size. Köpekler deliriyorlar. Bayat ekmeğe yumurtayla karıştırıp kızartıyorum. Ona deliriyorlar böyle. Çok güzel sonuç alabiliyorum. Bu arada benim bütün köpeklerim eğitimli. Nochi'yi de çekerim. Nochi'yi de gösteririm. Simba'yı da gösteririm. Hepsini gösteririm. Allah'a şükür yani bir eğitmenin elinden çıkmış gibi. Hepsi kitap gibidir. Otur. Hayır. Otur. Ee, Joker otur.
Nochi gel buraya tatlım. Çabuk çabuk otur. Otur. Bekle. Kalk kızım ayağa. Benim benim ballı kızıma lan. Yat. Yat. Bekle. Joker gel buraya. Sinirli ol. Sinirli ol lan. Sinirli ol lan. Nochi ne diyor? Ne diyor? Ne diyor kızım o? Şşt, Nochi hayır. Gel buraya. Şimdi kızdır hayır yapacağım. Hayır. Buraya gel. Ben buraya bırakırım ama kimse alamaz. Bir, iki, patlıcan. Bir, iki, hayır. <laughs> Fake attım. Ben buradayım, korkma.
Ne oldu? Ne oldu? Korktun mu?
Korkma, ben buradayım, korkma, korkma.
Korktun mu? He?
Ben buradayım, korkma. Bah! Diyelim ha! Tamam bırak. Bırak. Gel, İçeri yok sana. Bekle. Simba gel oğlum buraya. Daha tam anlamıyla kendini bize açmadı. Ama bizim sevgimizden emin benim çocuğum. Hani artık bizim onu sevdiğimizi biliyor. Ama gel gelelim zorlarsak tabii ki ters sonuçlar olabilir. Ne olabilir? Bizi ısırır. Hem bizi hem de etraftaki insanları ısırmasın diye. Yine hayırı ilk başta hayırı öğrettiğim için. Hey! Şşt, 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 şşt. Otur. Aferin. Bekle. Önce bağ kuruyoruz. Bağ kuran köpek arkadaşlar e, her zaman sadakatini de siz göstermek için sizin dediklerinizi yapar, sizi sever, sayar ve savunur. Al oğlum benim. Al babacığım. Al babacığım benim. Olmadı bir daha. Görüyor musunuz? Hani bir anda olmuyor yani. Yani diyorsunuz ya size sen nasıl eğitiyorsun? Ben uğraşıyorum arkadaşlar. Zaman harcıyorum, emek harcıyorum. Köpeğin hani vücut dilini, hareket dilini bilmeniz gerek. Köpek eğitmek öyle badozlama olan bir şey değil. Hele büyük köpeği eğitmek hiç kolay değil arkadaşlar. Hele Joker gibi e, agresif bir evladı eğitmek hiç kolay değil. Otur.
Otur. Evet, yapamıyoruz. <laughs> Otur. La otursana oğlum. Lan oğlum otur otur. Kalk. Evet, gördüğünüz gibi kalkmadı. Kalk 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 kalk. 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 Hayır, diş atma öyle. Çat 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 çat. Gördünüz mü? Her şeyi kademe kademe öğretiyoruz. E, yavaş yavaş öğretiyoruz. E, sabırlı bir şekilde e, bıkmadan, yorulmadan e, öğretiyoruz ki bu bizim daha bir aylık falan bir eğitimimiz. Otur. Joker otur. Oğlum otursana lan. Ya manyak mısın? Oturacaksın, oturacaksın. Sadece oturacaksın. Böyle kıçını yere koyacaksın. Otur. Oğlum otursana lan. La mal mısın oğlum? Otur, otur. La otur la otur otur. Kime diyorum? Lan oğlum oturacaksın sadece, oturacaksın. Şimdi Joker'le çıkacağız. Bir de gezimizi yapacağız. Günlük biz gezdik mi neler yapıyoruz? Kurtla nasıl geziyoruz? Ee, Belçika kurdunun e, sokaktaki tavırları, hareketleri nasıl? Onlarla birlikte videomuzu kapatacağız.
You now have peace.
Belçika kurdu. <laughs> Aferin oğlum o benim. Ne diyor Joker? Ne diyor lan o? Yürü. Bu durumlarda ne var? Köpeğimi korkup geri çekersem eğer e, iyice saldırır. Bu kez köpeğimin ne yapar? E, kalçasından, bacağından, arka tarafından ısırıklar alır. Birazcık çok yaklaştı. Ben Joker'i e, tabii ki temas etmemesi için elimden geleni yaptım. Fakat hani Joker'i geri çekmem durumunda e, Joker za- zarar görürdü. Nasıl zarar görürdü? E, biz korkup geri çekildiğimiz zaman o köpek iyice cesaret bulacaktı. Joker'in poposundan, kalçasından, orasından, burasından ısıracaktı. Ee, biz de bunun olmaması için e, Joker'in de hayır ben de buradayım, kendimi savunabilirim gibi e, ona kendini ispat etmesini, e, saldırmaması gerektiğini göstermesine izin verdim. Biraz da kontrollü bir şekilde geri çekilerek olayı atlattık. Ama Joker e, güzel savundu sizce?
Yavaş, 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 yavaş. Fatih atma hayvanlara. Küçük onlar. Yavaş artık, yavaş. Yavaş artık. Yavaş artık. Heh, tamam oynadım bitti, hadi yeter. Evet dostlar, Joker'in bu oyunu daha da çok seviyorum. Köpek şeyi yok yani, saldırganlığı yok. Ee, sadece onu tahrik ettiler mi, çok yaklaştılar mı? Ee, o zaman bir kendini korumak için, hani insan gibi düşünün. O zaman bir kendini korumak için şey yapıyor. Tanımayanlar için Belçika Malinois Joker yeni evladı. Ee, gezdik. Eğitimlerini gösterdim. Gördüğünüz gibi ener enerjikler, hareketliler. Ee, ben seviyorum yani, sevdim, çok sevdim. Niye sevdim? Dik kulaklarla birlikte bana e, Bulut'u hatırlattı. E zaten karakter olarak da bir tık Bulut'a benziyor arkadaşlar. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Joker'i beğendiniz mi? Joker hakkında yorumlarınız, eğitimlerimiz, e, ne vereceğiz? Küçük bir yorum, nokta ne koyarsanız bizim için kabuldür arkadaşlar. Çünkü yorum, yorumlarınız değerli. Videolarımızın etkileşimine önem veriyor arkadaşlar. Seviyorum sizleri, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.